Arkadaşlar merhabalar, yeniden kanala hoş geldiniz. Şimdi burada Cihan Pompa'dayız. Burada bir arıza var. Ustamızla birlikte size bunu anlatmaya çalışacağız. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nedir acaba buradaki problem? Şimdi ben de görüyorum.
Şimdi aracımızda bir tekleme var. Şu anda zaten motor sallantısı var. Bunu halledeceğiz. Bir de sistemimizde hava var. Depodan gelişte bir hava olmadığı için filtreden çıkışta bir hava var. Bu havayı kesmemiz için bu mazot filtresini değiştireceğiz. Onu halledeceğiz o şekilde. Bir de enjektörlere bir kod atılacak. Enjektörler temizlenecek. Şu anda tekleme var ya, zaten mevcut motorumuz sallanıyor. Bu işlemleri yaptığımız zaman bu arabamız düzelecek.
Sistemde hava neden oluyor? Mazotta.
Sistemde ama büyük, büyük ihtimalle mazot filtresinde ya şişmiştir filtre, büyük ihtimalle değiştirmemişler. Bir de orijinal filtre kullanmadıkları için yapıyor bunu. Buna şu anda orijinal filtresini takacağız. Bu sistemdeki havayı keseceğiz. Önceliğimiz havayı kesmek. Enjektörlerini de yapacağız. Düzelecek.
Şimdi hava yapan motor çalışmıyor diye bir şey var ama ben yanlış mı biliyorum? Mesela hava yapıyorsa mesela dizel pompada arızaya geçiyor.
Şöyle,
Bunda ama nasıl oluyor?
tabii hava, sistemde hava olduğu zaman arızaya geçer. Artı mazotu geri salarsa mazot otomatiğimizde şurada bir mazot otomatiğimiz var. Bak bak dediğimiz.
Hı, el pompası.
Bak, bunun el pompasıyla buradan pompalayıp çalışır. Ama bu yakıt filtresinde arıza olduğu için şu anda bunu düzelteceğiz yani. Başka bir alternatif yok. Çok hava var yani.
Evet, bayağı çok.
Evet, görüyorsun.
İlk çalıştırmada nasıl çalışıyor peki bu kadar hava olmasına rağmen?
Şimdi şu anda havasını alarak çalıştırdık bunu.
He.
Havasını alıp çalıştırdık. Şimdi arkadaşlar bunu çözecekler. Bitirecekler işini.
Şimdi insanlar da tabii soracaklar açıkçası bunun maliyeti ne olacak, ne kadar olacak diye. Çok bir maliyet çıkar mı bu işlerin sonucunda?
Yani çıkabiliyor, evet. Enjektör valfleri sağlamsa 3 ile 5 arasında bir masraf oluyor sağlamsa. Ama öbür türlü 12 civarında falan çıkıyor. Filtre ucuz. Filtre 250-300 lira bir şey.
Peki kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Elinize sağlık.